Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Prison Life oynayacağız. Bugün Prison Life'da polis olacağız. Önceden suçlu oluyordum. Artık polis olarak oynayacağız. Burada kalkanlar var ama bunlar robot. Bizim bir de bir tabanca kim sıkıyor? Hey hey hey! Vurun şunu hey! Öyle öyle sikerler işte. Öyle tükürürler işte. Öyle adamın ağzına tükürürler oğlum. Beni delirtmeyin. Az önce ettiğim laftan da özür dilerim. Yeniden yükle, yeniden yükle. Pompalı al, pompalı, pompalı. Bir daha girerlerse buradan hemen indireceğiz arkadaşlar. Gel bakalım. Bakın böyle. Masum insanları iki kez daha öldürürseniz tutuklanıp hapse getireceksiniz. Ha mesela bak, bu masum değildir. O masum değildi. Niye? Bir suçluydu ve tabancası vardı. M9'umuzun mermisi tam. Bunu yeniden yükleyelim. Hayır hayır, öyle yaparsan uyarı gelir. Eğer bir suçlu silah almadan bunu yaparsanız aynen öyle hapse girersiniz. Yapmayın arkadaşlar. Burada Remington 8'imiz var. 870. Adama bak ya. Kafası rahat yani adamın. İçeri giriyor. Ben taser'ımı hazırda tutayım. Gel bak şimdi, sen naneyi yemedin mi?
Evet arkadaşlar. Eğer bir suçlu silah almadan siz onu öldürürseniz bu bir suç oluyor. Evet, polisler bile bu nedenle tutuklanabiliyor. Amerika'da böyle bir kanun var. Eğer sen bir suçluyu öldürürsen ve o suçlu hapishanede bir suç işlememişse sen tutuklanabiliyorsun. ABD'de böyle arkadaşlar. Yani böyle bir kural vardı diye hatırlıyorum. Amerikalı aynası izlemekten artık biz de hakim olduk o işlere. Biri tutuklandı. Hop hop hop, ateş ediyor, ateş ediyor pompalıyı. Bu kadar. Şimdi artık şuradan azıcık çıkmak istiyorum. Çünkü yarım saattir aynı yerdeyiz. İçeri girersen. Lan niye adamı öldürüyorsunuz? Manyaklara bak. Adamın kafasında yemek var. Oo, haram. İndir kafandan yemeği. Yemeği yere koy. Yemeği yere indir. Pompalıyı çıkar, pompalıyı. Tut, öldürün şunu. Taramalı almış. Bu kesin Robux falan harcadı ya. Alamaz yoksa. Bazıları var hayvan gibi Robux harcadı. Bakın mermiler burada duruyor. Ben de aldım böyle pompalı Airsoft. Psikopat bir şey. Yes! İşte böyle indirirler. Hoş seni. Seni hoş seni. Tofitoş. Böyle alırlar seni Tofitoş. Ne dedi o? Niye suçlu mu o? Suçlu. Hey buradayım dostum. Vey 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 vey. Böyle alırlar adamı. <laughs> Takarlar kelepçeyi. Hazırım dünden. Sen olsan bari diye götürürler ondan sonra adamı. Aha şurada az önce örneğini gördük. Önce şok atarlar. Olur düşersin. Ondan sonra çıkırt çıkırt takarlar kelepçeyi, götürürler hapse. Ne öyle kalırlar yani. O yüzden adam olmak lazım. Hapishanedeysen adam gibi duracaksın. Yani polise karşı mı geldin? Allah sana rahmet eylesin.
Böyle tutuklarlar demiş. Atalarımızın bir sözü yok. Önüme geleni, suç işleyeni tutukluyoruz. Oyunda polis olmaya bayılıyorum. Ben zaten gerçekte de polis olmak istiyorum. Evet. Keşke olabilsem ama çok zor. İnşallah olurum. Olabilirim. Jandarma da olur. Benim için fark etmez yani. Yani özel güvenlikten başlarım, polise ilerlerim, bilmiyorum. Benim bir tane arkadaş var. O da jandarma olmak istiyor. Onun işi çok zor. Jandarmalar çok kuytu köşelere giriyorlar. Belki ben de jandarma olabilirim, bilmiyorum. Ama polis olmak istiyorum. Açılır kapılar özürüm dünden. O sen olsan bari. Adam ne yaptı ki? Adam sana ne yaptı? O sen olsan bari. Adam sana ne yaptı? Ne o? Suçlu. Oğlum ne bu? Oğlum sakin ol. Bir sakin ol. Oğlum vurma, vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Delirtti beni ya. Allah Allah. Ben webcam alacağım arkadaşlar bu arada. Artık videoda yüzümü görmenizi istiyorum. Arka duvarda özel güvenlik üniforması falan astım. Guguklu saatin altına. Üstüne de şapka koydum. Güvenlik şapkası. Ben aldım o kartı. Bunların almasına izin ver. Shotgun'ı çıkartalım arkadaşlar. Aynı anda, aynı anda. Onu da alın be abi. Onu da bir alın be abi. Onu da böyle bir takın kelepçeyi. Arkadaşlar, arkadaşlar, acil durum, acil durum.
Oo Bob kim sıkıyor? Oğlum senin sansür atan arkadaş yok. Editör bir tane arkadaş. Benim arkadaşım var bir tane Çınar. Dedi editlerinizi ben yaparım. Da videoyu ona nasıl atacağım bilmiyorum o yüzden. Arkaya sansür de koyamıyoruz. Ben mikrofonla yapıyorum sansürümü. Şöyle. Aha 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 al şunu al şunu vursana şunu. Bana niye sıkıyorsun? Bana niye sıkıyorsun? Allah'ım ya. Al av tüfeğini şimdi ben göstereceğim bana dur. Dur sen dur. Dur. Sen bekle bir. Yeter. Yeter. Kodum. Yeter. Başlayacağım yapacağınız işe. Oğlum adamı vurun. Niye beni vuruyorsunuz? Geri zekalı. Dur bekle sen bekle. Lan! Kim sıkıyor ya? Kim sıkıyorsa sülalesi. Allah Allah ya. Yeter ama. Beni burada ağzımı bozduracaklar. Ağzımı da bozamıyorum. Ağzımı bozacağım süreyi sansür atmaya harcıyorum. Bak şimdi içeri girecek. Remington'u hazırlayayım ben. Ne demişler? Hazırım dünden. <laughs> Ben hazırım dünden hazırım. Yeniden yükleyeyim şimdi şunu. Şu, bu zaten tam. İçinizden geçmeye geliyorum ha. Bu sefer çatıda duracağım ben. Çatıya çıkmaya kalkan olursa pompalıyla indireceğim. Yani bizde bu kadar. Bizde de psikopatlar var yani. Biz psikopatın tekiyim ben şu an. Bakın. Burada şöyle duracağım Remin elimde pompalıyla. Hani bak ile Remistan'ın pompalısıyla duracağım elimde. Çıkan mı geldi? Tak alacağım buradan aşağı düşüreceğim. Tak alacağım buradan aşağı düşüreceğim. Biz de artık fıttırmaya başladık. Ben fıttırdım, sinirlendim artık, yeter ya. Fıttırmak sinirlenmek demekti, evet. Sinirlen fıttırdım. Gelin bakayım yukarı indireceğim sizi. Açılır kapılar hazırım dünden.
Neyse, telif telif. Şarkı kimi söylüyordu o şarkıyı, onu da unuttum gerçi. Suçlu kafilesi, suçlu kafilesi. Ekipçe gelmiş adamlar. Ekipçe gelmiş manyaklar. Herkes öldü. Bir tek ben kaldım. Hey! Hey! Oradan çıkan olmayacak. Muhtemelen bu şuradaki merdivenden çıkacaklar. Kafeteryada öğle yemeği servisi katılım zorunludur. Onlar beklesin beklesin. Adamda AK var. Amına koyayım. Adamda AK-47 var. Abi bak şu bari şu tüfeği bak. Bak. Gördün mü? Bari şu tüfeği paralı yapma. Bak. Bu kodum yine geldi burada. Onun ağzına tüküreceğim. Bekle. Buna koymaya geliyorum ha. No, I'm neighbor. Şapkayı da alalım. Şapka da Robux'lu. Burada duran şapka. Sizin aklınızda bir şey var kanka sizin. Akli dengenizde bir sorun var. İçeri gireni şokluyoruz arkadaşlar. Yani şu tırrrr diye alıyoruz aşağı, oturtuyoruz. Pantolonunu çekiyoruz içeri girenin. İçeri girenin pantolonunu çekiyoruz. Bak. Şimdi bu polis merkezine girdi. Ne yapmamı bekliyorsun? Hemen. Arkadaşlar bu video birazcık kısa olabilir. Ama 1000 abone gelirse falan demeyeceğim tabii ki. Yorumlara yazın. Eğer bu seriyi sevdiyseniz beğen tuşuna falan basmak size kalmış. Videoyu beğendiyseniz basarsınız, yaparsınız. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz yorumlara yazın. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Daha fazla seriyi çekerim. Şimdi görüşürüz. Hoşçakalın ve hepinize bay bay.